Dairemizin girişi. Hemen sol tarafta mutfağımız mevcut. Güzel geniş bir mutfak. Camlarımız pimapen. Burası öndeki bir balkonumuz. Onun yan tarafında oturma odası. Burada yine dolaplar vesaire her şeyimiz mevcut. Burada bir tane tuvaletimiz var. Devam ettiğimizde arka tarafta buradaki iki odayı birleştirmişler. Bu şekilde bir tane odamız var. Onun yan tarafında yine bir yatak odamız mevcut. Ve arkada bir tane çamaşır balkonumuz. Bu şekilde. Yukarı doğru devam ettiğimizde burada harika bir terasımız var. Hobi bahçesi olarak kullanabileceğiniz, burada takım taklavatınız olur. Burada işte ekip biçebilirsiniz. Aynı zamanda deniz manzaramız var burada. Dairemiz 3. ve 4. kat. Yani çok aşırı bir merdiven de yok. Yeri de çok güzel. Hemen bulvara çok yakın. Bir adet alaturka tuvaletimiz var yine. Aşağıdaki odaların ayrı şekilde olan yukarısı da bu şekilde. Yani iki tane daha odamız var burada. Bir adet de yine yatak odamız. Burada yine bir balkonumuz. Yine ayrıyetten bir adet daha banyomuz var üst katta. Yani çift banyo, çift tuvalet. Toplamda 5 yatak odası, bir teras, bir salon şeklinde projelendirilmiş. Alıcı müşterimize şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İletişim numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz.